Gel bakalım Sarıyer.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım madem, çifte telli oynuyorum.
Abi ne gerek var böyle bir şeye? Yani üç günlük bir şey geri döneceksin zaten.
Sen hayırdır, neden gelmiştin buraya?
Abi bunun içinde hastaneye basan ambulansın mobese kayıtları falan var. Yani işine yarar belki diye.
Ben senden böyle bir şey almadım, sen de bana böyle bir şey vermedin, tamam mı?
Nasıl bir şey vermedim abi?
Böyle bir şey vermedin.
Yok öyle bir şey abi.
Yok.
Hı?
Aynen.
Aynen abi.
Tamam.
Hadi gözün aydın. Müjdemi isterim. Ben hala ölmedim.
Vay Veli kardeş, hoş geldin. Ölmedin, ölmedin. Neden ölmedin biliyor musun sen? Çünkü senin kafana sıkmadım, ondan dolayı ölmedin. Hatta seni yaraladıktan sonra ambulansı da ben kendi ellerimle açtım telefonu. Neden yaptım bütün bunları biliyor musun Veli? Çünkü sen ölme diye.
Benim için yapmadın ki. Her şeyi annen için yaptın. Kabul et.
Veli, sen ölmeden bana annemin yerini söyle, yoksa bir daha namlunun ucuna denk geldiğin zaman senin kafana sıkacağım Veli.
Nasıl olacak o? Artık polis değilsin.
Şöyle olacak. Seni öldürmem için benim polis olmama gerek yok. Silahım olsun yeter.
Bak şimdi ne fark ettim. İkimizin de rozeti yok.
İkimizin de rozeti yok ama aramızda büyük bir fark var.
Hmm. Neymiş o?
Şöyle Veli, ben hala elimi kirletmedim. Hiçbir masum insana zarar vermedim. Kimsenin hayatıyla kumar oynamadım. Uyuşturucu kaçırıp bunun bedelini aileme ödetmedim Veli. <laughs> Ne oldu? Sesin soluğun kesildi. Duydukların zoruna mı gitti? Ya bak şöyle yapalım. Seninle biz böyle sürekli telefonda konuşuyoruz da arada sırada şöyle yüz yüze görüşelim diyorum seninle. Tabii sende o, tabii sende o varsa Veli.
Kadir, sen haklıymışsın be oğlum. Hani sen korkuyordun ya, annenin seni hiç sevmemiş olduğundan. Hiç istememiş olduğundan. Hani korkuyordun ya, o yüzden aramıyordun ya. Haklıymışsın. Dediğin gibiymiş. Annene seni tanıdığımı söyledim. Senin adını bile sormadı. Seni hiç merak etmiyor. Çok enteresan değil mi? Sen onu merak ediyor musun? Hı? Sevilmeyen bir evlat olarak hala merak ediyor musun?
<laughs> Ya. Yok yok. Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum Veli. Sen bana annemi vermesen de ben gidip annemi kendi ellerimle bulacağım. Ondan sonra onu gördüğümde de senin cevapladığın bütün soruların hepsini ben kendim soracağım ona.
<laughs> Güldürme, canım acıyor. Nasıl olacakmış o iş? Allah aşkına bir anlatsana.
Şöyle olacak, önce ben seni bulacağım. Ondan sonra da annemi bulacağım. Ama sana söz veriyorum bak. Seni bulacağım vakit öyle uzun değil. Çok kısa. Sen bekle beni. Sen beni bekle. Veli. Bekle. Sen beni bekle Veli. Sen beni bekle.
Kadir ne olursa olsun o adamı dinleme. Onun zaten amacı seni yıkmak. Gerçekten dediğin gibi seni iyi tanıyormuş. Seni nereden inciteceğini, nereden yaralayacağını o kadar iyi biliyor ki. Kadir bak, annenin seni sevmemesi mümkün değil. Annenin hangi koşullarla yaşadığını, senden neden vazgeçmek zorunda olduğunu bunların hiçbirini bilmiyoruz.
Nereden biliyorsun zorunda olduğunu Zeynep? Belki isteyerek yaptı.
Hayır.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Ya ben de bir anneyim. Hiçbir anne evladını bilerek, isteyerek bırakmaz. Mutlaka bir sebebi vardır. Ben sana bunu ispatlayacağım.
Nasıl ispatlayacaksın?
Selim Gür'ün teklifini kabul edeceğim.
Ya delirdin mi sen? Delirdin mi? Kafayı mı yedin Zeynep ya? Selim Gür denilen o bunun değnekçisi. Ne derse dediğini yapan adam bu.
Biliyorum.
Ee biliyorsun da o zaman ne yapıyorsun ya? Beni mi test ediyorsun yani? Taklaya mı gelelim tekrar? Ne yapalım Zeynep? Beni sinirlendiriyorsun ya durduk yerde.
Ben senden izin istemiyorum.
Ah.
Eski Zeynep'e geri döndük. Hoş geldin eski Zeynep.
Ya Kadir sen demedin mi? Veli demiş ki annen yanımda burada. Tamam doğru veya yanlış bilmiyoruz. Ama sonuçta annene giden yol Veli'den geçiyor. Veli'ye giden yol da benim o ofiste çalışmamdan geçiyor.
Sen dal ya beni mi test ediyorsun Zeynep? Ne yapıyorsun ya? Sabır testi miyim ben? Neyim? Böyle bir şey yok. Anladım, kalbin güzel. Tertemiz bir kalbin var. Benim için bunları yapmak istiyorsun. Ben böyle bir şeyi risk alamam. Bu tamamen bir risk. Anladın mı? Kapat mevzuyu.
Sen aileni kurtarmak için ne kadar risk aldın?
Ya o başka, bu başka.
Başka falan değil. Ben sana söz verdim. Eğer aileni kurtarırsan anneni birlikte bulacağız dedim. Şimdi benim elime bir fırsat geçti, anladın mı? Bırak sana yardım edeyim. Şş. Tamam mı?
Vay. Şş, ha? Sonunda aramıza yavaş yavaş geri dönüyorsun Zeynep.
İyi ki döndün.
İyi ki döndün.
Ah Bahar, Bahar bunlar nedir böyle? Bilmiyor musun çocuklar bunları sevmiyor, yemiyor. Neden aldın şekerim bunları yine?
Ne oldu? Niye gözlerin oldu?
Biliyor musun? Oğlumun sevdiği bir kız varmış Bahar.
Veli mi söyledi?
Hı. Evet o söyledi. Çok sevmiş hem de. Yetimhanede beraber büyümüşler.
O da sevmiş mi Yusuf'u peki?
Sormadım. Soramadım. Ama sevmiştir herhalde değil mi?
Sevmiştir tabii ablam.
Ha bari biri onu sevmiş olsun. Sevginin ne olduğunu tatmış olsun istiyorum. Ay nasıl bir kız acaba? O kadar tanımak istiyorum ki. Ya nasıl, nasıl sever acaba? Nasıl bakar? Onu bir tanısam. O kadar isterdim ki tanımayı. Bir bulsam. Karşıma oturtsam. Gözlerine baksam. Bana da oğluma baktığın gibi bak desem. Onun gözlerinde oğlumu görsem.
Kokusunu burnuma çeksem. Oğlumun kokusu gibi. Belki o zaman hasretim diner. Hani oğlumun sevdiği kızı tanırsam belki oğlumu da tanırım Bahar.
Ya ablam yapma Allah aşkına böyle. Bak yüzünü güldüreceğimiz kaç çocuk var. Bunları düşün yüzün gülsün.
Tamam, tamam.
Vallahi gözleri kapıda bizi bekliyorlardır şimdi.
Tamam, peki.
Hadi ablam, hadi.